Dizimizde gerçekten karşımıza çıkarılan sahneler oldukça sinir bozucu. Ee, kötü olaylar düzelecek derken e, daha kötüleriyle karşımıza çıkan bir senarist var. Biz de oldukça rahatsız oluyoruz bu tür sahnelerden fakat e, artık dayanılmaz bir hale geldi, izlenmeyecek bir hale geldi. E, siz değerli izleyicilerimiz de bu konuda benimle hemfikir olduğunuzu düşünüyorum. Biz kendi açımızda e, final diye yazdık. E, dizi devam edecek ancak e, önümüzdeki bölümlerde gerçekten düzelecek bir şey olmadığı için artık e, bu dizi hakkında e, video atmayacağız. Belli bir süre takip edeceğiz. E, işler düzeldikten sonra belki bir e, tanıtım videosunu atabiliriz ancak e, gerçekten sinirimizi bozacak e, sahneler çoğalmaya başladı. Diziye dahil olacak bütün karakterlerin ne kadar kötü olduğunu karşımıza çıkardı. Yani her giren karakter gerçekten kötü karakter olarak girdi. Hiç yeni karakter karşımıza çıkmadı. Dizi gerçekten bu şekilde izlenmeyecek hale geldi. Siz değerli izleyicilerimizin de daha fazla e, canını sıkmamak adına e, bu videoları artık atmayacağız. Biz de artık farklı platformda karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Yani farklı videolar atacağız. Bizi takip etmeye devam edin. İyi seyirler.